Herkese merhabalar. Sekerleme Home sayfama hoş geldiniz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle pileli börek yapacağız. Sosumuz için gereken malzemeler iki adet yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı süt. üç malzememizi güzelce karıştırıyoruz. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik yağımızı ilave ediyoruz. Bir şişe maden suyumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı, bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz. Burada peynirin tuzu azsa biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Benim peynirim tuzlu olduğu için çok az bir tuz ilave ettim. Peynir olarak da istediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Ben kaşar peyniri ile lor peyniri kullanmayı tercih ettim. İçine maydanoz da atabilirsiniz bir tutam. Gereken malzemelerimiz beş adet yufka. Yufkamızı güzelce seriyoruz. Her tarafını eşit bir şekilde peynirimizi dağıtıyoruz. Bu böreğimiz için en önemli olan şekli kıvırması arkadaşlar. Onu da şimdi size burada göstereceğim. İki tarafından da böyle katlıyoruz. Katlama da değil artık. Direkt birleştiriyoruz. İki tarafından yapacağız. Bunu tek taraflı yapmıyoruz. Tam ortasından keseceğiz yufkamızı. Diğer beş adet yufkamıza da aynı işlemi uygulayacağız. Bu şekilde tepsimize yağlı kağıt konulmuş tepsimize alıyoruz. Ben diğer hepsini de hemen yapıp geliyorum. Evet, diğer hepsini de yaptım geldim. Son olarak böreğimiz böyle gözüküyor. Şimdi üzerine sosumuzu ilave edeceğiz. Sosumuzu tekrardan bir karıştırıyoruz. Ve üzerine hepsini döküyoruz. yüz seksen derece fırında üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz.
Böreğimizin son hali böyle. Gerçekten yumuşacık oluyor. Fırından çıkardıktan sonra üzerine bir bez örtmeyi unutmayın. Şöyle böreğimizin servis tabağımıza aldıktan sonraki hali. Şimdi size içini de göstereceğim. Hepinize şimdiden afiyet olsun.